Merhaba dostlarım. Saat bir buçuk gibi. Gördüğünüz gibi öğlen sıcağı yavaş yavaş gelmekte. Karşınızda da yetiştirmeye çalıştığım sebzelerimi, meyvelerimi ve ağaçlarımı görüyorsunuz. Ve gördüğünüz gibi görünürde her şey sadece ağaç, bitki, meyve, sebze gibi şeyler. Ama gerçekte bunun arkasında bir bilinç ve bilgi var. Çünkü görmüş olduğunuz bu bahçenin düzenlemesinden tutun da meyvelerin ve sebzelerin yetişmesine kadar her şey bir bilinci gerektiriyor. O bilinç enerjiyle birleşiyor. Yani bilinç enerjiyi kullanıyor ve görmüş olduğunuz bu meyve sebzeleri yapıyor. Şurada gördüğünüz bamya. Bizim buralarda çok meşhurdur. Altın kadar kıymetli bir sebzedir. İlk çıktığında kilosu otuz bin liraya kadar falan bulur. Şurada narları görüyorsunuz. Yavaş yavaş büyümekteler. Bu ise bir kayısı ağacı. Meyvelerini ve sebzelerini verdi. Artık dönemini kapattı. Şimdi size bağın içinde bir gezi, geziş göstereceğim. Her yerlerin insan bilinciyle nasıl meydana geldiğini göreceksiniz. Burada da börülce ve bamya karışımı var. Burada da bamya var. Bu görmüş olduğunuz yerler artık asmalar ve üzümler. Artık üzümler on beş yirmi güne kalmaz olgunlaşırlar. Gördüğünüz salkımlar çekirdeksiz üzüm salkımları. Ve yavaş yavaş artık tatlı su yürümek üzere. Her salkım neredeyse bir kilogramı aşmış durumda. Şimdi seranın altına doğru götüreceğim sizi. Bunlar narlar. Birkaç ay içerisinde olgunlaşırlar. Biz bunlara şeker narı deriz. Erken gelişir. Çekirdeği ince ve yemesi çok zevklidir. Burası ise seranın altı. Ön sırada gördüğünüz gibi domatesler var. Sabahleyin biraz topladım. Bağda ise artık üzümler iyice belirginleşti, salkımlar irileşti ve şeker tadını almak üzere yavaş yavaş gelişimine devam ediyor.
Gördüğünüz gibi de, dediğim şekilde görünüşte bir üzüm görüyorsunuz, bağ görüyorsunuz, domates görüyorsunuz, sebze görüyorsunuz. Ama bunların gerisinde insan emeği, insan bilinci, insan bilgisi ve onlar vardığıyla, vasıtasıyla kullanılan bilincin ve enerjinin sonuçlarını görüyorsunuz. Gördüğünüz gibi salkımlar hayli sarkmaya başladılar. Allah'a şükür bu sene ürün bereketli ve gördüğünüz gibi oldukça iri iri salkımlar var. Her birisi bir bir buçuk kilogram gelecek kadar. Sakın ha aldanmayın büyüklüklerine. Ben hormon ya da kimyasal bir takım maddeleri asla bu bağım içine otuz kırk seneden beri sokmadım ve sokmaya da niyetim yok. Bunlar doğal haliyle gelişen üzümler ve sebzeler. Şimdi şöyle gidelim. Burada ise biberlerimi göreceksiniz şimdi. Şöyle göstereyim. Sıranın bir ucundan şöyle gittiğimizde sıranın diğer ucuna kadar oldukça uzun üç sıra halinde biberlerim var. Havalar çok sıcak olduğu için şimdi maalesef çiçek açmıyorlar. Serinliği seviyorlar. Ama Ağustos'un ortasından sonra sonbahar ikliminin etkileri gözükmeye başlayınca buradan belki birkaç ton üzü, e, e, biber alırım. Üzüme gelince üzüm çok daha fazla dört beş ton çıkabilir. Gördüğünüz gibi her taraf artık üzüm salkımlarıyla doldu taştı. Salkımlar da oldukça irileşti. Şükür şimdilik keyifleri yerinde. İnşallah böyle de gider. Allah kaza bela vermez. Doludur, afattır gibi bir şeyler yaşamayız. Ve ürünümüzün bereketini alırız. Ben üzüm satmam. Eşe dosta dağıtırım. Çünkü insanların hayatında kazanç demek sadece dünyevi kazanç değildir. İnsanlar isterlerse ki asıl kazanç da odur, ahiret kazancını elde edebilirler. Neyle? Sevgiyi paylaşmakla. Çünkü hayat, sevgi bir kat yoğunlaşınca bilinç, bir kat yoğunlaşınca bilgi, sonra madde görünümüne bürünmüş, suret kazanmış bir varlık alemidir.
Beni izlediğiniz için, takip ettiğiniz için teşekkür ederim. Gördüğünüz gibi bu narlara biz demir narı deriz. Yani dünya gezegeni olduğu günde var edilen doğal meyvelerdendir. Nar ekşisi yapımında kullanılır. Son derecede kıymetlidir. Tekrar teşekkür ediyorum. İyi seyirler.